Wow, hello. Selamlar. Onca zamanda hmm, o kadar aradan sonra yine sizlerleyim. YouTube'a geri dönüyorum. Şimdi de şimdi de mısır deneyimiz var. Değişik mısır tarifleri yapacağız. Ya. Biraz sizin de hoşunuza gitti gibi. Bakalım. Öncelikle tenceremiz hazır. Mısır yağımızdan buna bunu koymak biraz sıkıntı. Evet, yağ koydum. Şimdi mısırımızdan koyacağımız miktarı alalım. Çok koymayı düşünmüyorum Allah. Evet, küçük bir tabak daha. Şimdicik. Hmm, şimdi ilk malzememizi alalım bence. Önce kimyonla yapmayı düşünüyorum. Ay kimyon ne be? Acılı. Yani pul biber. Evet. Şahsen bence yeterli olacaktır. Üstüne azıcık yağ döktüm. Ve şimdi karıştır. Güzel. Evet. Altını açabiliriz. Ve içini görebilmemiz için ayarladığım tabak. Çünkü bunun kapağı göstermiyor içini. Okey. Hazırladım ve içine döküyorum. Çünkü bayağı sıcak olmaya başladı. İnşallah değişik sesler çıkmaz. Ve bu kaşık, kaşık çok küçük. Evet. Evet. Evet, görelim bakalım. İçinde neler neler olacak. Şu ana kadar hiçbir şey yok. Ya içi buğulaştı. Hiçbir şey görünmüyor. Allah Allah. Patlasana artık. Patlar mısın? Mısır.
Altını da açmışım yeterince ya. Patlar mısın? Bakalım. Yok. Aha, patladı. <laughs> Evet. Bir karıştırma gereği duydum ve patladığını görüyorum şu an. Çok güzel. Yani görüyoruz sayılır. Bir, az biraz aralayayım. Anam, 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 anam yandım lan. Abo. Ben ne arıyorum dışarıda? Ne arıyorsun sen dışarıda? Bir farkın yok. Bir farkın yok. Evet. Değil mi? Kesinlikle bitti. Kapatalım. Allah. Oğlum patlıyorsun bak. Abo, abo bana oynuyor. Kesinlikle bana oynuyor.
Bir insan oldu.
Evet. Salça. Oo. Evet. Her şeyi hazırladım arkadaşlar. Bu sefer salçayla yapıyoruz. Hızlıdan ben döküyorum. Oğlum. Salça sesini çıkardı. Lan biraz su mu gerek, Allah Allah. Kokusu da çıktı. Şu an rezalet bir koku mu desem, nasıl bir şey desem bilmiyorum ama yine buğulaştı. Evet, salçamıza pek karıştığını söyleyemem. Salça yandı galiba. Evet, öyle bir şeyler gözüküyor. Şu an patlamasını bekliyoruz ve kötü kokuyor, gerçekten kötü kokuyor. Kötü kokuyor. Kendimi çektiğimden emin değilim. Patlamıyor. Patlamıyor. <clears throat> Aa, patlamaya başladı. Ha, kaldır, kaldırdıydım. Bir dakika.
Şimdiden söyleyeyim. Kesinlikle başarısız. Patlaması durdu. Kaba alabilecek miyim acaba? Kabak sıcak. Ana. Evet. Ve kötü bir manzarayla karşı karşıyayız. Renginin değiştiğini fark edebilirim. Bakayım bir. Olmadı. Bayağı başarılı gidiyordu aslında ya. Görünüş olarak değişik oldu. Ama başarı başarısız olduğunu söyleyebilirim. Evet. Üçüncü ve son şey, setimizi yapıyoruz. Bu sefer çikolatalı deniyoruz. Bir sefer denemiştim ve olmamıştı. Neyse. Şu an olacağına inanıyorum. Ve e, önce bence mısırları dökmem gerek. Hemen şeyi dökeceğim. Wow. Güzel battı çikolata ya. Olacak gibi gözüküyor. Şu an görüntü bu. Altını daha fazla açamıyorum. Bir küçük karıştırayım. Bir küçük karıştırdıktan sonra patlamasını bekliyoruz. Patlayınca ben size haber vereceğim. Arkadaşlar içi buğulaştı ve çikolatanın kokusu çok kötü çıkmaya başladı şu an. Bir karıştırmam gerektiğini düşünüyorum ve patlamaya başladı. Evet, ama yine de karıştıracağım. Evet, patlıyor ama çok kötü koktuğunu söylemiştim herhalde. Sanırım çikolatayı biraz daha geç koymam gerekiyordu. Abo, rezalet koktu. <coughs> Rezalet koktu. Tüh. Bunu hemen burada sonlandırsak mı diye düşünüyorum şu an. Abo, püh. Yenmez abi, yenmez sakın. Enkazın birinci tersi. Öf. Hiç beklediğim gibi olmadı.
Ve enkazımız. Ya, ya da mısıra daha çok benziyor. Evet, bence de dışarı dökelim. Evet. Şahsen mısır da olmadı. Yine yapamadık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gel abi şimdi bu enkazı temizle. Oo, işte iş. <laughs> Bıktık ya. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse bir like'ınızı görürüm. Ee, bu tür videolar üf, halı kokuyor bu ya. Bu tür videoların devamı için ve gönderilerimden haberdar olmak için kanalımda kalın. Ah, görüşmek üzere. üç, iki, bir. Ha. Hiç olmadı. Emin olun ki mısırdan daha güzel.